Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize tekrardan hayırlı cumalar. Evet, modum yerinde çünkü Cardano'da beklediğim yükseliş gelmeye başladı dostlarım. Öncelikle kanala abone değilseniz abone olmayı ve V I P alım satım sinyalleri veren indikatörlerin bulunduğu eğitim videolu serilerimize ulaşmak isterseniz de katıl butonundan sadece bakın buradan aylık altmış T L vererek, yani kanala bir nevi destek, manevi destek vererek o videolara da erişim hakkı elde edebilirsiniz. <clears throat> Bugün Cardano üzerine konuşacağız. İki gün önce e, duyurumuzu, uyarımızı yapmıştık. E, şimdi videodan kısa bir kesit izleteceğim size. Şöyle bakayım, O B S açık mı? Açık. Bakalım, dinleyin arkadaşlar. Hemen kısa bir kesit. iki bin yirmi üç ada sıfır nokta kırk sent mi diyelim? kırk sent diyelim. kırk sent. Evet, alım fırsatı da yazalım. Tabii ki bundan e, yatırım tavsiyesi değil. Şöyle dursun. Bir sonraki e, analizimizde tekrardan inceleriz. Benim diyeceklerim bu kadar dostlarım. Kimse e, şey yapmasın. Şu an için fırsat bence. Güzel yükselişler bizleri bekliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet dostlarım, e, yaklaşık iki gün hatta üç gün önce bir Cardano analizi videomuzda bunları söyle-, söylemişiz. E, ben kimseyle şey yapmıyorum, yarışmıyorum. Çünkü benim tek rakibim kendim. Hiçbir kimseden kendimi üstün görmüyorum. Sadece hep kendimin bir sonraki modunda, versiyonunda daha iyi olmak, daha başarılı olmak. Beni tek mutlu eden gaye budur. Ne para ne pul. En önemlisi sağlıktır, huzurdur. Sonra da başarıdır. Para zaten başarıyla paralel olarak doğru orantıda biraz da fırsat ve şansın da yanında birlikte geliyor. Bunu hepimiz de normal hayatımızda biliyoruz. Dediğim gibi kimseye de buradan laf atmayacağım. İşte yükselişte diyenler, dedim diyenler, düşüşte dedim diyenlere asla laf atmayacağım. Söz uçar yazı kalır. Burada yazımız duruyor. kırk sent şu anda yaklaşık elli bir sent. Yüzde kırk sent, elli bir sent desek elli iki sent şu anda. elli bir sent desek ne oluyor? yüzde yirmi beşlik bir yükselişi yakalamış olduk Cardano'da. Zaten beş Aralık'tan önceki analiz videolarımızda da yeniden bahsediyorduk. Dibi de hep yirmi üç sent olarak alıyorduk. yirmi üç sentten yakalayan arkadaşlar da iki x'ten fazlasını zaten vurmuş durumda şu an. Şöyle bir düşüş trendinden bahsetmiştik. Cardano'da yaklaşık olarak iki bin yirmi bir yılından itibaren olan bir düşüş trendinden bahsetmiştik. Bu düşüş trendinin ilk aşamada Ocak iki bin yirmi üç yılında kırıldığını fakat yeniden kırk bir sentlerden iki defa üstünde de mum kapatsa da düştüğünden ve yeniden yirmi üç sente kadar düştüğünden bahsetmiştik. Evet, düşüş trendi Ocak ayında birlikte kırıldı ama bunun yalancı bir yükseliş olduğunu teyitledik ve asıl yükselişin bu tarihten itibaren geldiğini de an ve an görüyoruz. Şu an elli bir sentlerde fiyatlanma görüyor. Ha, buradan geri çekilmeler olabilir mi? Evet, olabilir ama gördüğünüz üzere günlük grafikteyim. E M A'lardaki kesişimimiz de geldi. Bakın, bu yükseliş geldiğinde yalancı yükseliş olduğunu neden söyleyeceğim. Hiçbir şekilde E M A'larımız kesişmemişti o tarihlerde, haberiniz olsun.
En sonki böyle bir kesişimde ne kadar bir yükseliş yapmış ona da bakalım. Ee, en sonki kesişimde şöyle yirmi, iki bin yirmi tarihinde bir elli sent pardon yedi sentten e, bir iki sentlere düşme potansiyeli, daha sonrasında zaten boğanın geldiğini de görmüştük. Şu anda Cardano'da dikkat edeceğimiz nokta bence e, yetmiş dört sent. Çünkü asıl e, dehşet verici düşüş buralarda, bu noktalarda gerçekleşmişti. Sizler de takip ederseniz iki bin yirmi iki yılında da dahil. Asıl e, güçlü bu ayı mumlarının, bakın şu mumlar sadece iki günde yetmiş altı sentten kırk sentlere düşmüştü e, coin'imiz. O yüzden kırk bir sent artık aşıldığını düşünüyorum ve yetmiş dört sentin hayati önem arz ettiğini düşünüyorum. Daha önümüzde uzun bir süreç var. A T H'ına daha çok var arkadaşlar. Çünkü üç dolar yapmıştı. Daha bakalım o günleri de göreceğiz inşallah, Allah nasip ederse. Ama tabii ki e, telakkuzda olmakta fayda var. Çünkü her zaman fırsat bir yerde buluyor arkadaşlar. Eğer siz yirmi üç sentten aldıysanız bence elli sent iki x yapmış. Buradan da biraz kar satışı yapmanızda fayda var. En kötü ana paranız çıksın, geri kalanla devam edebilirsiniz. Ben her zaman bunu söylüyorum. Fazla açgözlülük de zararlı. Şimdi illa yetmiş dört sente gitmesini beklemek diye de bir şey yok. Çünkü kripto piyasasında şu andan itibaren fırsatlar var dostlarım. Nasıl fırsatlar var? Bir önceki videomuzda B R C yirmi tokenlarından bahsetmiştim. Orden'in sadece üç dört aylık bir süreçte üç dolarlardan elli altmış dolarlara kadar yükseldiğini gördük. Bence yeni hype bu sefer B R C yirmilere doğru da gidebilir. Bunu da kaçırmayın. Bence bunlar da bir fırsat. E, iki video öncesinde Gate nokta i o borsasındaki B R C yirmi tokenlarından bahsetmiştik. Bakın buradan gidip bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bir altcoin sepeti yapmıştık. Şöyle göstereceğim hemen. Nerede o? Evet bakın iki gün önceki bu videoyu kesinlikle izleyin. Gate nokta i o borsasına da bu videonun altındaki linkle, bu videonun altındaki linkle kayıt olarak indirimli komisyon indirimli kayıtınızı gerçekleştirebilir. O altcoin sepetine de ulaşabilirsiniz. Anlık ve günlük analiz videolarına doğru bir şekilde erişmek için kanala kesinlikle abone olun. İstediğiniz coinlerin analizlerini yorumlara yazın. Yorumları sadece ben görüyorum ama görüyorum yani, haberiniz olsun. E, yorumlar hep sıfır gözükür ama beklemede, çünkü ben görüyorum. Piyasada çok fazla dolandırıcı bot hesap olduğu için sizlerin mağduriyetini engellemek için yorumları sadece kendime açtım. Yani ben görebiliyorum. Haberiniz olsun. Umarım e, güzel bir şekilde yetmiş dört sent tahminimiz de ilerleyen zamanlarda gelecektir. Cardano bizi yüzüstü bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Bitcoin'e de bir bakmak istiyorum hemen. Bitcoin'e de bakmak istiyorum. Bitcoin'de kırk üç bin altı yüzlerde herhangi bir sıkıntı yok. Bir de dominansa bakalım e, endekste bir saniye. Bitcoin dominansı en son elli beşlerdeydi. Şu an nasıl? Evet, elli üçlere doğru bir düşüş de var. yüzde elli dörtlerde diyebiliriz. Total market cap bir nokta altı trilyonda, hemen ona da bakalım.
Evet, bir nokta beş seksen dört yine bir nokta altı trilyonlara yakın. Onda da asıl e, düşüşlerin bu aşamada geldiğini, bir nokta üç trilyonun önemli olduğundan bahsetmiştik. Bu zamandan sonra umarım market cap bir an önce iki trilyonlara yaklaşır ki altcoin'lerdeki rallileri de daha da destekler diye düşünüyorum. Cardano adada bahsettiğim noktalara dikkat edin. E, herhangi bir olumsuz harekette de e, kırk centleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yeniden bir fırsat olarak görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Benim düşüncem yetmiş dört sentin ilerleyen tarihlerde gelme olasılığının yüksek olduğu, e, bugün de artık günlük kapanış yapıp ve yarın teyitlerse haberiniz olsun. E M A'larda da kesişim gayet güzel. E, bakalım bizim indikatörümüz halen de günlükte aldı. Bir de bir saatliğe bakalım. Bir saatlikte nasıl durum? Bir saatlikte ta çok öncelerden zaten buy vermiş. Bir de on beş dakikalığa indirgeyelim. on beş dakikalıkta da halen de al vermiş dostlarım. Hatta bu noktada al vermiş. Gayet iyi ilerliyor. Umarım devam eder. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Katıldan bize destek vermeyi unutmayın.